Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere soğan ile aşk ritüeli ve terk edip giden sevgiliyi geri getirme ile ilgili bir ritüelden bahsetmek istiyoruz. Öncelikle bir adet kilit alın ve anahtarla açıp önünüze indirin. Daha sonra salı günü herhangi bir saatte beyaz renkli bir kağıda gelmesini istediğiniz kişinin ismi ile annesinin ismini yazın. Bu şekilde Havva, oğlu veya kızı falan. Eğer anne ismini bilmiyorsanız anne ismi yerine Havva ismini kullanabilirsiniz. Sonrasında bu kağıdı yakıp kül haline getirin. Daha sonra büyük veya küçük herhangi bir soğanın içini bu şekilde çıkarın. Akabinde kağıdın küllerini soğanın içerisine dökün. Daha sonra eski veya yeni 7 adet iğne alın ve her iğneyi soğana dış tarafından batırın. Ve her iğneyi batırdığınızda sesli bir şekilde şu söylemi bir kere tekrarlayın. Şöyle: onun kalbini işte böyle yaktım deyip iğneyi soğana batırın.
Onun kalbini işte böyle yaktım şeklinde söylemi tekrarlayıp iğneleri soğana batırdıktan sonra önünüze indirin ve şu söylemi 47 defa tekrarlayın. Şöyle: bu ritüelin meleğini bana hizmet etmesi için görevlendiriyorum. Bana verilen bu yöntemin sırrıyla onun kalbini ve aklını bana getir. Ta ki onun iç dünyası bana gelene kadar şeklinde 47 defa bu söylemi tekrarladıktan sonra bu ritüeli bir kumaş parçası veya bir folyo içerisine bırakıp katlayın. Şöyle, daha sonra hazırlamış olduğunuz bu ritüeli evinizin dışındaki bir toprağa veya evin balkonunda bulunan bir saksı içerisindeki toprağa gömün veya suya atın. Ritüel sonunda kilidi tekrar kilitleyip saklayın. Bu şekilde ritüeli tamamlamış oldunuz. Bu ritüelden sonra sizi sevmesini istediğiniz ve sizi terk edip giden kişinin 3 gün içerisinde kalbini kalıcı bir sevgi ile kendinize çekeceksiniz. Bu uygulamadan sonra o kişi sizden uzak kalamayacak ve sizinle mutlu olacağı size özel tüm farkındalıklarınızı görecek ve isteklerinizi yerine getirip size ikna olacaktır.
Bu uygulama herkes tarafından yapılabilecek kolay ve güçlü bir ritüeldir. Manevi bilgilerde tek bir alandan söz edemeyiz. Çünkü birçok bilgi içerir ve her bilginin kendi alanında ayrı bir bilgeliği vardır. Manevi alandaki bilgiler her zaman gizli tutulmuş ve saklı bırakılmıştır. Bizim bu kanaldaki amacımız bu gizli kalmış bilgilerin faydalarını ihtiyacı olanlara ücretsiz bir şekilde ulaştırmaktır. İnsan vücudunun yansıttığı titreşimler maneviyat ve manevi bilgiler ile yönetilebilir bir ilişki içerisindedir. Bizim sizlere aktardığımız bu ritüeller, bu titreşimlerin kullanılması ve yönetilmesi için oluşturulmuş gerçek, kadim uygulamalardır. Gerçek ve doğru ritüel yöntemlerini kullanırsanız işte o zaman dileklerinizin gerçekleşmesi için sesiniz bir formül şeklinde korunup kaydedilecektir. Bu şartlara ek olarak başkaca bir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu uygulamanın kıymetini bilin. Bu ritüel bizden sizlere hediyedir. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.